Sen söyle.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, aradan 10 gün geçti. Bakımını yaptığımız arıları tekrardan elden geçiriyoruz. Bu güçlü olan arı, ya balı olan arı, buna kekmek vermedik.
Evet, evet, evet. Evet.
Kontrole geldik. Dış çerçeveye bak.
4 çerçeve.
Kontrole geldik.
Sarkıyor dış çerçeveden arı.
Bak evet şu anda. Ha.
Maşallah, subhanallah. Evet arkadaşlar. Güzel.
Çerçeve aralarındaki doluluğa bak.
Evet ha. Şimdi
Arı dipte değil, doldurmuş araları tamamen.
sadece cercefenin başında değil arı, cercefenin her yerinde.
Evet. Ana bu sene bala çalışacak bundan.
Evet, analar, evet.
Bal mevsiminde.
Bala çalışmadı bu analar.
Bölme arıları arkadaşlar.
Evet. Ahacık Bismillahirrahmanirrahim. Heh.
Biraz hava serin arkadaşlar.
Evet.
Çok da şey yapıyorum.
Evet. Yok yok, gayet sakinliğini arının cercefe dolu.
Güzel.
Son cercefesi bu.
Maşallah, subhanallah. Evet.
Yavrusunu yapmış. Kapalı yavrusu 3. çerçevede.
Vardır var.
Maskesiz yine bunu alabilirsek bakacağız akşam üzeri.
Hava biraz serin. Şu rüzgarda bir dursa var ya. Daha güzel olacak.
Ama
Evet arkadaşlar.
Evet.
kış ayında arının bu sakinliği gayet iyi
Evet.
Güzel.
maşallah. Irkı güzel.
Maşallah, subhanallah.
Yavruyu görüyorsun.
Evet, yavruyu görebilirsiniz.
Evet.
Kitap gibi döşemiş.
Evet arkadaşlar. Sakinliği, bal kuşağı. Kendini kanıtlamış bir arı arkadaşlar. Hadi hayırlısı olsun.